Olamaz, olamaz. Şuna bak hele şuna. Ah, ah, mahvolduk.
Ne var, ne oldu?
Almanya'ya gönderdiğimiz sandıkların içinden deri yerine paçavra çıkmış.
Yapma ya, nasıl olur?
İmkanı yok. Mallar gözümün önünde yüklendi. Sandıkları tek tek saydım. Bakın, tırı elimle mühürledim. Herhalde yolda bir şey oldu.
Şoförler bu işe ne diyor?
Almanya'ya telefonla sordum. Yolda şüphelenecek hiçbir durum olmamış.
Allah Allah, bir tedbirsizlik var ama suç kimde bilemiyorum.
Vallahi aklım almıyor komiserim. Sandıkları elimle yükleyip mühürledim.
Deponun başka anahtarı var mıydı?
Hayır. Bir tane var. O da bende durur. Başka anahtar da yoktur.
Maalesef seni tutuklamak zorundayız.
Olamaz. Benim 25 senelik emektarım.
Benim de 30 senelik arkadaşım, o yapmış olamaz.
Üzgünüm. Kararı mahkeme verir.
Kefaletle tahliye edildin. Şimdilik serbestsin.
Sağ ol Hadi Bey.
Üzme canını. Ben senin suçsuz olduğuna inanıyorum.
Buyur Kadir amca.
Sağ ol kızım.
Aa, yeter ama artık, üzme bu kadar canını.
Üzmeyeyim ha. Nasıl? Alnımdaki bu kara lekeyle nasıl insan içine çıkarım ben?
Bütün mahalleli senin suçsuz olduğuna inanıyor.
Ya siz?
Seni baba gibi bildim Kadir amca. Sonuna kadar namusuna laf söyletmem.
Ben de. 20 senedir kimseyi incittiğini görmedim.
Sağ olun. Yıllardır kiracınızdan öte tuttunuz beni. Sanki bir aile gibi olduk. En kötü günümde yanımdaydınız. Ama bu sefer başka.
Her şeyin bir çaresi bulunur.
Bu işin bir tek çaresi var. O da oğlum Şaban'ın Almanya'dan kalkıp gelmesi.
Şaban mı?
Evet. Aslan oğlum Şaban. Ben ihtiyarladım artık. Bu gözü dönmüş soyguncularla baş edemem. Ama Şaban öyle mi? Genç, güçlü, kuvvetli. Almanya'da namı yürümüş. Taşı sıksa suyunu çıkartır. Aslanların aslanı oğlum, her spor dalında birinci. Boksör, atıcı, nişancı, karateci, komando, güreşçi. Sonra benim oğlum büyük futbolcu, büyük futbolcu, halterci. Ah bir gelse benim oğlum Şaban.
O zaman hemen bir mektup yazıp çağıralım.
Evet, mektup yazalım. Babasını kırmaz gelir o. Yaz kızım.
Geçmiş olsun Kadir Baba.
Takma artık
Geçmiş olsun.
Allah böyle bir dert vermesin Kadir amca.
kafanı.
Bu da geçer canım. Boş ver, değil mi?
Geçer ya.
Sağ ol. Teşekkür.
Biz seni tanırız Kadir Baba. Namuslu adamsın sen.
Sağ olun, sağ olasınız. Size bir müjdem var. Bu sabah mektubu postaya attım. Bir haftaya kalmaz, oğlum Şaban Almanya'dan gelir. Görsünler bakalım, analar ne yiğitler doğururmuş.
Bir aşağı Kadir Efendi, bekliyoruz. Görelim bakalım Aslan Şaban oğlumuzu, ha?
Görelim, görelim.
Hele bir gelsin.
Yahu arkadaş, bildiğin gibi değil. Altı Almanı bir yumrukta yere sermiş.
Helal be!
Helal tabii, ne sandın? Çok yaman adammış, çok!
Türk işçilerini döverlerken Şaban abi yetişmiş, Allah inandırsın tam 15 Alman'a hastanelik etmiş.
Allah Allah, ne zaman yahu? Yüzüğü 50 metre ileriye dikmişler iyi mi abiciğim? Şaban abim silaha bir sarılmış iyi mi? Altı el ateş etmiş icabında. Ve de altı kurşunu da yüzüğün tam ortasından böyle garç diye geçirmiş iyi mi abiciğim?
Vay be deme ya!
Dünya Karate Şampiyonası'nda bir numara çekmiş, 150 kiloluk Almanı tuttuğu gibi fırlatıp atmış.
Yapma ya!
Ya!
Vay be!
Acayip!
Hamine, Süpermen gibi uçuyormuş.
Süpermen de kim kız?
Şaban, Hamine, Şaban!
Ne? Şaban mı?
Ya, çok da yaman bir delikanlıymış.
Yaşasın, yaşasın!
Serdar abim gözleriyle görmüş, çok iyi futbolcuymuş. Alman takımda tek başına 6 gol atmış. Hadi be, o zaman gazeteler niye yazmadı? Almanlar gazetelere yasaklamış, yazdırmamışlar.
Biz İngilizlerden 8 gol yedik, keşke biz de herkesten saklasaydık.
Hakkında söylenenler doğruysa, bu Şaban pek yaman bir delikanlıymış.
Çok gördük öyle delikanlıları biz. Cürmü kadar yer yakar.
Orası öyle ama gene de merak ediyorum. Ne zaman geliyormuş?
Yarın sabah.
Ha, işlere bir müddet ara verelim. Zaten Kadir de deponun anahtarlarını değiştirdi.
Boş ver, gene sarhoş ederiz.
Yo, hayır, bu sefer tırları yolda soyacağız. Evet, yolda. Ta ki Hadi Bey hisselerini bana devredene kadar.
Ya ben? Benim hissem ne olacak?
Aa, seni hiç unutur muyum damat? Kazancın %25'i senin. Sabret, önce şu aslanlar aslanı Şaban'ı tanıyalım hele.